Merhaba sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Ay burcu kova olan sevgili dostlar. Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Sevgili kovalar, umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun efendim. Bugün sizlerle birlikte Rumi destemizle ruhsal bir yolculuğa çıkacağız sevgili kovalar. Rumi destesi aslında kalbin dilini, ruhun ihtiyacını ve ilahi rehberliği hatırlatan bir bilmecedir sevgili dostlar. Bu deste bize Mevlana'nın sen ne arıyorsan o da seni arıyor özdeyişini taşır. Şimdi her kart yolumuzdaki bir perdeyi aralar Rumi destemizin içindeki. Bizi hem kendimize hem de kaderimizin hakikatini hakikatine yaklaştırır sevgili kovalar. Evet, şimdi sevgiyle sorumuzu soralım Rumi destemize. Aklınızdaki kişi hayatınıza neden girdi ya da girecek? Bu açılım hem eski hem de yeni olacak kişi için uyumludur sevgili dostlar. Herkes durumuna göre alsın niyetini, derin derin nefes alın. Kalpten kalbe yolculuğumuzu, yolculuğumuz başlasın sevgili kovalar. Şimdi efendim, aklınızdaki kişiyle başlayacağız ama aklınızdaki kişinin kalbine soracağız bugün. Kalbiyle. Kalbi şu anda neler yaşıyor bu kişinin? Kalbinde neler var, buna bakacağız sevgili değerli kovalar. Evet efendim, tam da şu anda an itibariyle aklınızdaki kişinin kalbine bakıyoruz. Abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlara niyetle zamansız zamana diyorum sevgili dostlar. Hadi bakalım, bismillah. Tam da şu anda an itibariyle aklınızdaki kişi kafes kartıyla geldi. Biraz önce de aynı şekilde geldi. Şefkat dedi kişi. Kontrol, detaylandıracağız elbette ki. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz doğum haritası olur, bir yıllık öngörü, ilişki analizi, yükselen burcunuzu öğrenmek isterseniz ya da tarot açılımı için beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili kovalar.
O, bakar mısınız? Gerçek aşk dedi. Evet efendim. Şimdi detaylandıracağız tabii ki. Aklınızdaki kişi şu anda böyle kapana kıstırılmış hissediyor kendini şu anda sevgili dostlar. Zihinde ve düşüncelerde böyle bir hapis gibi, düşüncelerini anlatamıyor, söyleyemiyor, böyle daralıyor. E, kendini böyle kapatılmış, kapana sıkıştırılmış gibi hissediyor. Kalbi şu anda sıkışıyor, nefes alamıyor. Öte yandan bu kişinin anne sevgisine, şefkatine çok ihtiyacı var. Kişinin hayatında annesi olsa bile belki bunu göremiyor olabilir sevgili dostlar. Ya da kişi şu anda sevmeye, sevilmeye gerçekten çok büyük ihtiyaç duyuyor. Kişinin hayatında eğer ki bunları gördüğü bir kişi varsa ki burada gerçek aşkım diyor. Bu kişi, bu kişiden gelen sevgiyi, şefkati de arıyor şu anda kalben. Öte yandan burada yine kontrol kartıyla düşünceler ve atılan adımların sürekli olarak denetlenmesi. Yani endişe. Yani kişi kalbini kontrol altında tutmaya çalışıyor sevgili dostlar aslına baktığımızda burada. Çok fazla kaygı var, endişe var. Yani hem bunları yaşıyor hem kontrolünü kaybetmemeye çalışıyor. Çünkü burada bakın stratejiyi de kullanıyor. Bu kart ilk size geldi sevgili kovalar. Stratejik olarak kişi kontrolü elde tutmaya çalışıyor. Yani şunları yaşıyor ama asla belli etmiyor. Yani dengede de durmaya çalışıyor kişi. Aslında bir hiçlik de yaşıyor. Bakın şu aşkıyla alakalı. Kişi kendini bir boşlukta hissediyor. Bu aşkın yanında yok muhtemelen. O yüzden burada sevgi, şefkate hasret bu kişi. Ama buna rağmen bu kişi bakın stratejik. Bu kişi ateş elementi ya da hava elementi olabilir sizin gibi. Siz hava elementisiniz sevgili kovalar. Siz, yani daha çok akıllı hareket etmeye çalışıyor. Kalbiyle değil. Ne kadar gerçek aşkım dese de ki yaşadığı burada gerçek bir aşk söz konusu. Buna rağmen duygularını kontrol altında tutmaya çalışıyor kişi. Evet. Kişi bu şekilde geldi kalben. Şimdi sorumuzu soralım sevgili kovalar. Tam da şu anda an itibariyle. Bakalım bu kişi hayatınıza neden girdi ya da girecek? Bunu soralım efendim. Aklınızdaki kişiye.
Ay çok pardon. Şimdi bu açılımı şu şekilde yapacağız sevgili dostlar. İlk önce kaderdeki rolüne bakacağız sizin için. Bu kişinin sizin kaderinizdeki rolü nedir? Ondan sonra aranızdaki ruhsal bağı soracağız. Ve almanız gereken, aklınızdaki kişiyle alakalı almanız gereken mesajı soracağım. Hadi bakalım, bismillah. Kaderinizdeki rolü kadehlerin sekizlisiyle geldi. Yine kadehlerin yedilisi ve minare. Bu kişinin kaderinizdeki rolü arkadaşlar. Şimdi aranızdaki ruhsal bağa bakalım. Kılıçların üçlüsü. Bakın bu akreplere geldi bu açılımda. Bir de size geldi sevgili kovalar. Detaylandıracağız. Kadehlerin üçlüsü. Ruhsal bağın amacını soruyorum. Keşiş. Peki almanız gereken mesaj aklınızdaki kişiyle alakalı. Kılıçların dokuzlusu dedi Rumi bize. Şimdi kadehlerin sekizlisiyle Rumi der ki efendim, ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı, cennetin davulu ruhunun kulağında çalıyor. Ne demek istiyor efendim burada kadehlerin sekizlisi? Ruhsal yolculuk zamanı başladı. Eğer bu kişiyle ilişki yaşadıysan seni ruhsal yolculuğa hazırlamak için. Bunun vaktinin geldiğini, artık uyanman gerektiği çağrısı. Kişi bu yüzden girmiş hayatına. Girmediyse de bu yüzden girecek sevgili kova. Kadehlerin yedilisi, dünya uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadan ibarettir. Kadehlerin yedilisi. Yani burada da dünyevi varlıklara ve durumlara fazla bağlanmamamız gerektiğini söylüyor. Burada bir uyanış var. Burayı da size göstermek için bu kişi kadersel olarak geliyor size ya da geldi. Yani buraları buralarda anlamanız gereken de bazı durumlar olduğunu belirtiyor bize. İşte minare kartıyla da bir minareden at gibi yüz binlerce insan düştü diyor. Bakın.
Yani burada kadersel olarak minare kartı yüksek bir konumdan bakarken dikkat etmeniz gerektiğini. Aslında burada ego kaynaklı bir durum söz konusu. Yani sizin yaptığınız küçük hatalar ya da küçük gördüğünüz şeyler çok büyük yanlışlara, başkalarını da etkileyecek bazı durumlara sebep olmuş olabilir ya da olacak olabilir. Aslında burada bilgelik ve sorumlulukla hareket etmeniz gerektiğini öğretisi var bu kartta. Yani ya bunları yaşadınız, şunu öğrendiniz, sorumlulukla harekete geçmek gerektiğini ya da yaşayacaksınız, bunu öğreneceksiniz. Şimdi bu kişinin hayatınızdaki, yani kaderinizdeki rolü bu şekilde geldi sevgili kovalar. Bunun için kişi hayatınıza girdi ya da girecek. Öte yandan bu bağlantıya baktığımızda kılıçların üçlüsüyle geldiniz. Ne dedik? Bu akreplere de gelmişti. Burada çok büyük bir acıdan bahsediyor bir kere kılıçların üçlüsü. Bazen ilişkilerde üçlü kişileri de temsil eder. Herkes durumuna göre alsın. Belki iki taraf evli, belki tek taraf evli ya da üçüncü kişilerden dolayı acı çekildi. Üçüncü kişilerden dolayı çok büyük kalpler kırıldı burada. Allah'a yönelmek için diyor Rumi, keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Kederi ve acıyı nasıl tanımlıyor görüyor musunuz Rumi? Şimdi demek istiyor ki kederi sadece olumsuz bir duygu olarak görme. Ruhunun olgunlaşması ve farkındalık kazanman için bu bir araç bu dünyada. Bu şekilde yorumla. Hayattaki acılar ve kederler ilahi bir amaca hizmet eder. İnsanı hakikate yaklaştırır diyor. Yani böyle bir acı içindeysen, böyle bir durum yaşadıysan bu ilişkide, amacı bu. Hakikate yaklaşman için. Acıyı, kederi, üzüntüyü böyle görmen gerektiğini söylüyor ilahi yaratıcı. Sevgili kovalar. Öte yandan bu bağlantıda kadehlerin üçlüsü de var. Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu toprağa güzelleştiğini anlatır, akıtır. Yani burada Aslında en sıradan sandığın şeylerde bile ilahi bir güzellik olduğu saklıdır diyor. Yani bu bağlantıda aslında bu bağlantı size hem paylaşımı hem kutlamayı, en önemlisi de gönlünüzü temizlemek için gelmiş ya da gelecek. Gönlünüzü tazeleyecek sevgili kovalar. Hiç yaşamadığınız duyguları yaşayacaksınız. Aynı zamanda acıya rağmen, kedere rağmen. Keyifte aldığınız zamanlar çok olacak. Unuttuğunu sandığınız duyguları yaşayacaksınız yine bu kişiyle. Hepsi bir arada. Aslında bu bir, kimileriniz için bir dilek de. Dileğiniz varsa bu dileğinizin kabulü de anlamına geliyor. Yani belki de hayatınızda hep böyle bir aşk, belki de gerçek aşkı yaşamak istediniz. Dileğinin kabul olmasıyla da alakalı kimileriniz için. Öyle bir bağlantı da söz konusu, ruhsal bir bağlantı. Öte yandan yine burada keşiş kartıyla bilge kendine ait bir kandili olan kişidir der bize Rumi. Keşif kartıyla, yani gerçek bilge kendi tecrübelerinin, kendi acının, fark edişinin ışığıyla yolunu bulmaktır der sevgili dostlar. İşte bu bağlantının en büyük buradaki size yapacağı, katacağı değer, tecrübelerinizle artık çok tecrübe edineceksiniz ve tecrübelerinizle artık fark edişinizde kendi ışığınızda yolunuzu bulacaksınız. Bundan bahsediyor sevgili dostlar. Gerçek bilgeliğiniz orada başlayacak diyor içsel olarak. Bu bağlantının en büyük amacı. Peki almanız gereken mesaja baktığımızda kılınçların dokuzlusu. Bu yolda ruhlar köklü, pardon, bu yolda ruhlar korku ile denenir. Şimdi burada kılıçların dokuzlusuyla der ki bize, korku ruhun dayanıklılığını ölçer. Ruhun güçlenmesi için önce gölgeni görmen gerekiyor diyor. Yüzleşmeyi gösterecek size. Yüzleşmeyi öğretecek. Yani sadece bu bağlantıyla değil, geçmişle de alakalı. Geçmişteki yaşadığınız travmalar, üstünü kapattığınız e, gizli duygular, bastırdığınız duygular, görmezden geldiğiniz belki gerçekler, sevgili kovalar, bunlarla da alakalı. Sizi yüzleşmeye götürecek, yüzleşmeye öğretecek bu bağlantı efendim. Rumi böyle söyledi, bundan bahsetti sizler için sevgili değerli kovalar. Evet efendim, sizler için de Açılımımız bu şekilde geldi. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli sevgili değerli kovalar. Efendim net cevaplar için bireysel e, açılımlar önemli, kıymetli. Gerçekten hayatınızda bir şeyleri netleştirmek istiyorsanız bireysel danışmanlık almanızı tavsiye ediyorum. Yolunuz sevgi ile, kalbiniz huzurla dolsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili değerli kovalar efendim.